Kleopatra. Onun adı çağları aşıp günümüze ulaşıyor. Bir kraliçe, bir efsane. Çok büyük güce sahip bir kadındı. Eskiden insanları çok etkilemiş, bugün de bizi etkilemeye devam ediyor. Onun hatırası çok güçlü ve unutulmaz. O sadece güzel bir kraliçe değildi, çok daha fazlasıydı. O çok iyi bir siyasetçiydi, çok bilgiliydi ve bir fırtına gibiydi. Dünyanın en büyük gücüne kafa tutmaya cesaret etti. Roma ondan hem korkar hem de onu isterdi. O bir yabancıydı. Herkesin merak ettiği gizemli biriydi. Erkeklerin yönettiği bir dünyada kendi yolunu çizen bir kadındı. Onların güç hakkındaki eski düşüncelerine meydan okudu. Zekasını en keskin silahı gibi kullandı. Cazibesi dillere destandı. Bunu da bir araç gibi çok ustaca kullanırdı. Mısır onun krallığıydı, onun sahnesiydi. Bütün Akdeniz dünyası onun her adımını izliyordu. Yaşadığı zamana etkisi gerçekten çok büyüktü. Roma'nın liderleri onun büyüsüne kapıldı. Büyük komutanlar, güçlü yöneticiler hepsi ondan çok etkilenmişti. İşte bu onun inanılmaz hikayesi. 7. Kleopatra, çok eski ve ünlü bir kraliyet ailesine doğdu. Batlamyus ailesi Mısır'ı yüzyıllar boyunca yönetmişti. Onlar kökleri Makedonya'ya dayanan Yunanlardandı ve bununla gurur duyarlardı. İskenderiye onların ışıl ışıl parlayan başkentiydi. Burası, dünyanın her yerinden insanların geldiği bir bilgi ve öğrenme merkeziydi. Kleopatra işte bu çok zengin ve büyük sarayın duvarları arasında büyüdü. Saraydaki hayat, hiç bitmeyen gizli planlar ve çekişmelerle doluydu. Babasının adı 12. Batlamyus Auletes'ti. Onun krallık dönemi hep bir karışıklık ve huzursuzluk içinde geçti. Kendi ülkesinde birçok isyanla baş etmek zorunda kaldı. Bu yüzden de Romalıların yardımına giderek daha çok güvenir oldu. Küçük Kleopatra bütün bu olan biteni, bu mücadeleleri kendi gözleriyle görüyordu. Böylece daha çok küçük yaşlarda gücün ne demek olduğu ile ilgili önemli dersler çıkardı. Gücün insanı nasıl etkilediğini ve aynı zamanda ne kadar da hassas ve kırılabileceğini anladı. Sarayda hayatta kalabilmek, her gün yeniden öğrenilen, insanı çok yoran bir dersti. Saray, genç bir prenses için çok tehlikeli bir yerdi. Üstelik birkaç tane de kardeşi vardı. Bu kardeşlerden bazıları ileride onun en büyük rakipleri, hatta düşmanları olacaktı. Kleopatra'nın bu yüzden güçlü olmayı öğrenmesi gerekiyordu. Bütün bu tehlikelerin arasından sıyrılabilmek için herkesten daha zeki olmak zorundaydı. İşte çocukluğunda yaşadığı bütün bunlar, onu ileride bekleyen zorlu ve karışık krallık dönemine hazırlamıştı.
Kleopatra çok iyi bir eğitim gördü, o zamanlar için gerçekten de çok özeldi. O sadece adı var, kendi yok bir kraliçe olmak istemiyordu. Aynı zamanda kendini bilime adamış biriydi. Bir sürü farklı konuyu çok dikkatli bir şekilde öğrendi. Felsefe, güzel konuşma sanatı, matematik ve gök bilimi gibi şeylerle ilgilendi. Bu öğrendikleri onun en önemli yardımcıları oldu. Kıvrak ve her şeyi anlayan zekası onun en büyük gücüydü. Zekasını daha da geliştirmek için her gün durmadan çalıştı. Çok iyi dil biliyordu. Bu da onun soyunda pek görülmeyen bir yetenekti. Anlatılanlara göre bir sürü dili su gibi konuşuyordu. Mısır dili, kendi ana dili olan Yunanca ve Latince en önemlileriydi. Bu sayede krallığındaki ve hatta daha uzak yerlerdeki farklı insanlarla doğrudan konuşabiliyordu. Bu dil yeteneği Mısır halkıyla daha yakın bir bağ kurmasını sağladı. Bu yakınlık sayesinde insanlar ona daha çok güvendi ve yönetimi daha da güçlendi. Mısır kültürünü öğrenmek için özel bir çaba harcadı. Eski gelenekleri ve dini inançları öğrendi. Kendini Mısır halkına gerçek bir firavun gibi göstermeyi başardı. O müthiş zekası bütün eski dünyada biliniyordu. Karşısına çıkabilecek her türlü zorluğa karşı çok iyi hazırlanmıştı. Babası 12. Ptolemaios öldüğünde Kleopatra yaklaşık 18 yaşındaydı. Vasiyetinde Kleopatra'nın ortaklaşa hüküm sürmesi gerektiği yazıyordu. Tahtı küçük erkek kardeşi 13. Ptolemaios ile paylaşacaktı. Bu ortak krallık Ptolemaios hanedanında yerleşmiş bir gelenekti. Ancak bu durum neredeyse her zaman kaçınılmaz bir anlaşmazlığa yol açardı. Kardeşler, geleneklere göre çoğu zaman aynı zamanda karı kocaydılar. Ortak hükümdarlar en büyük güç olmak için birbiriyle çekişirdi. Bu hiçbir zaman kolay ya da kalıcı bir düzen olmadı. Güçlü ve hırslı saray mensupları kısa sürede Kleopatra'nın genç kardeşinin etrafını sardı. Bu adamlar çocuk kralı kontrol altına almaya çalışıyordu. Asıl amaçları Kleopatra'yı saf dışı bırakmaktı. Kleopatra onların istediğinden çok daha bağımsızdı. Kolayca yönlendirilemeyecek kadar zeki ve yetenekliydi. Ona karşı planlar yapmaya başladılar. Kleopatra sonunda İskenderiye'den sürülmek zorunda kaldı. Kardeşinin çıkarcı danışmanları tarafından sürgüne gönderildi. Ama umutsuzluğa ya da yenilgiye teslim olmadı. Hızla Suriye'de bir ordu topladı. Hakkı olan tahtı geri almakta son derece kararlıydı. Kısa süre sonra Nil topraklarında bir iç savaş tehlikesi belirdi. Kleopatra güçlü müttefiklere ihtiyacı olduğunu biliyordu.
Roma'nın en ünlü komutanı JuliusCaesar Mısır'a geldi. Yendiği rakibi Büyük Pompey'in peşindeydi. Ama Sezar Mısır'a vardığında Pompey çoktan ölmüştü. 13. Ptolemy'nin adamları onu Mısır kıyılarında haince öldürmüştü. Söylenenlere göre Sezar bir Roma konsülüne yapılan bu harekete çok kızmıştı. İskenderiye'de kalmaya karar verdi. Amacı Mısır'ın karışık siyasi durumunu düzeltmekti. Ve tabii bir de Mısır'ın Roma'ya olan büyük borçlarını toplamaktı. Bu durum Kleopatra için büyük bir fırsattı. Bir an önce Sezar'a ulaşması gerekiyordu. Kardeşinin askerleri limanı ve saraya giden yolları tutuyordu. Doğrudan ulaşması imkansızdı. O da cesurca bir plan yaptı. Meşhur hikayede olduğu gibi saraya gizlice sokuldu. Efsaneye göre bir halıya ya da büyük bir keten çuvala sarılmıştı. Bu gerçekten çok cesur ve gösterişli bir hareketti. Tam da bir kraliçeye yakışır, etkileyici bir girişti. Aniden Sezar'ın karşısına çıktı. Söylendiğine göre Sezar hem şaşırmış hem de meraklanmıştı. Kleopatra'nın bu cesareti ve duruşu Sezar'ı hemen etkilemişti. Kleopatra, Roma komutanına derdini çok etkili bir şekilde anlattı. Kendinden emin bir şekilde ve müthiş bir ikna gücüyle konuştu. Sonunda Sezar, Kleopatra'yı desteklemeye karar verdi. Roma askerlerini onun davası için savaşmaya gönderdi. Ardından başlayan İskenderiye Savaşı çok çetin ve kanlı geçti. Kleopatra zaferle tahtına geri döndü. Kleopatra ve JuliusCaesar sevgili oldular. Aralarındaki ilişki hem çok karışıktı hem de birçok farklı yönü vardı. Bu kesinlikle akıllıca bir siyasi ortaklıktı. Ama aralarında gerçek bir dostluk, belki de sevgi vardı. Kleopatra genç, zeki ve hırslıydı. Sezar ise Roma'nın en güçlü ve en ünlü adamıydı. Birlikte çok güçlü ve etkili bir ikili oldular. Bu ortaklıkları hem Mısır'da hem de Roma'da geleneklerine bağlı birçok insanı şaşkına çevirdi. Ama yine de bu durum ikisine de önemli faydalar sağladı. Kleopatra, Sezar'a bir oğul doğurdu. Bu çocuğa Ptolemy Sezar adı verildi ama herkes onu Sezaryon olarak biliyordu. Bu isim Küçük Sezar anlamına geliyordu. Bu çocuğun doğumu çok önemliydi. O, Mısır tahtının gelecekteki kralıydı. En önemlisi de Jules Caesar'ın soyundan geliyordu. Kleopatra daha sonra Sezar'ın davetiyle Roma'yı ziyaret etti. Tiber Nehri'nin karşısındaki Sezar'ın lüks villasında kaldı. Romalılar onun varlığına hem şaşırmış hem de bu durumu biraz yadırgamışlardı. Sezar üzerindeki etkisi çok büyük görünüyordu ve bazılarına göre tehlikeliydi. Milattan önce 44 yılının 15 Mart'ı, yani Romalıların Mart'ın idleri dediği o uğursuz gün sinsice yaklaşıyordu.
JuliusCaesar, bir grup senatör tarafından korkunç bir şekilde öldürüldü. Roma bir anda karıştı ve iç savaş çıktı. Kleopatra'nın durumu çok tehlikeli bir hal aldı. Romalı koruyucusu artık yoktu. Hemen Mısır'a geri döndü. Artık en önemli derdi küçük oğlu Sezarion'u korumaktı. Ayrıca krallığının bağımsız kalmasını da sağlamalıydı. Acilen yeni bir Romalı dost bulması gerektiğini biliyordu. Roma dünyasındaki siyasi ortam hızla ve ne olacağı belli olmayan bir şekilde değişiyordu. Mark Antony, Sezar'dan sonraki güç savaşında öne çıkan önemli kişilerden biri oldu. Sezar'ın en güvendiği ve en becerikli adamlarından biriydi. Roma toprakları paylaşıldıktan sonra Antony Roma'nın doğudaki bölgelerini yönetiyordu. Mısır da doğal olarak onun yönettiği yerler arasındaydı. Kleopatra'yı bugün Türkiye'de olan Tarsus şehrine kendisiyle görüşmek için çağırdı. Kleopatra'nın Tarsus'a gelişi muhteşem bir gösteriydi ve herkesi çok etkiledi. Cidnus nehrinde altından yapılmış çok güzel, büyük bir tekneyle ilerledi. Teknenin mor yelkenleri rüzgarda dalgalanıyor, gümüş kürekleri de müzik eşliğinde suya vuruyordu. Kendini yeni bir Dionysos sanan Antony, gördükleri karşısında hayran kaldı, nutku tutuldu. Kleopatra'nın bu gösterişinden ve kendisinden hemen çok etkilendi. Antony ve Kleopatra çok geçmeden birbirlerine aşık oldular. Aralarındaki bu aşk herkesin dilindeydi, çok tutkulu ve güçlüydü. Antonius ve Kleopatra epey bir zaman en çok da İskenderiye şehrinde birlikte yaşadılar. Bu birliktelikten üç çocukları oldu. Alexander Helios, II. Kleopatra Selene ve Ptolemy Philadelphus. Hem aralarındaki dostluk hem de ülkeleri için yaptıkları işbirliği gün geçtikçe daha da güçlendi. Doğudaki insanlara kendilerini yeni tanrılar gibi göstermeye başladılar. Antonius kendini Osiris, Dionysos tanrısı, Kleopatra da kendini Isis, Afrodit tanrıçası gibi tanıttı. Hani İskenderiye'de toplanıp çocuklarına topraklar dağıtmışlardı ya. İşte bu İskenderiye bağışları denen olay Romalıların hiç hoşuna gitmedi. Octavianus'un gücüne de resmen kafa tutmaktı bu. Sezar'ın evlatlığı ve mirasının tek sahibi olan Octavianus bu durumu bir fırsat bildi. Octavianus, Roma'yı yönetme konusunda Antonius'un en büyük rakibiydi. Octavianus, ustaca bir propaganda savaşı başlattı. Kendisi gibi Romalı olan Antonius'a doğrudan savaş açmadı. Onun yerine Kleopatra'ya savaş ilan etti. Roma'da onu hep tehlikeli, yabancı bir büyücü kadın gibi gösterdiler. İnsanları parmağında oynatan, Roma'yı ele geçirmek isteyen doğulu bir kraliçe diye anlattılar.
Antonius'u da Kleopatra'nın büyüsüne kapılmış, onun güzelliğiyle aklı başından gitmiş, adeta onun kuklası olmuş biri gibi gösterdiler. Artık her şeyi belirleyecek son büyük çarpışma kaçınılmaz olmuştu. Aktium Savaşı, M.Ö. 31 yılının 2 Eylül günü yapıldı. Antonius ve Kleopatra'nın birleşik donanması, Octavianus'un dahi komutanı Agrippa'nın gemileriyle karşı karşıya geldi. Ortada dönenler o kadar büyüktü ki akıl alır gibi değildi. Savaşın gidişatı sonunda kesin bir şekilde Antonius ve Kleopatra'nın aleyhine döndü. Octavian hiç durmadan ve çok kararlı bir şekilde Antonius ve Kleopatra'yı İskenderiye'ye kadar kovaladı. Antonius'un geriye kalan kara askerleri onu terk etmeye başladı. Kleopatra'nın çoktan kendi canına kıydığına dair yanlış bir haber aldı. Yıkılmış ve her şeyin bittiğini düşünerek Antonius kılıcının üzerine düştü. Bir zamanların büyük komutanı için bu trajik ve tam da bir Romalıya yakışır bir sondu. Ölümcül şekilde yaralanmış halde Kleopatra'nın anıt mezarına taşındı. Antonius, Kleopatra'nın kollarında can verdi. Kleopatra'nın üzüntüsü çok büyüktü. Artık gerçekten yalnızdı ve galip gelen Octavian ile yüzleşmek zorundaydı. Kleopatra artık sonunun geldiğini biliyordu. Octavian, onu Roma sokaklarında bir zafer alayında sergilemeyi planlıyordu. Onun zafer alayında çok değerli bir esir olacaktı. Onun kesin zaferinin bir sembolü olarak. Böylesine büyük bir utanca herkesin gözü önünde aşağılanmaya dayanamazdı, katlanamazdı. Kendi ölümüne kendisi karar vermeyi seçti ve böylece Octavian'ı en büyük zafer ödülünden mahrum bıraktı. Ünlü tarihçi Plutarkos'un anlattığına göre, efsane odur ki Kleopatra bir engerek yılanına kendini sokturarak ölmüş. Bu yılan, Mısır resimlerinde kutsal kabul edilen krallığın ve tanrısallığın bir sembolüydü. Milattan önce 30 yılının Ağustos ayındaki ölümü bir devrin kesin olarak sonu oldu. Bu Mısır'daki uzun Ptolemaios Hanedanı yönetiminin sonuydu. Bu Mısır'ın binlerce yıl süren bağımsızlığının da sonu demekti. Ama Kleopatra'nın hikayesi ölümüyle gerçekten bitmedi. O yaşadığı zamanın ve koşulların çok ötesine geçti.